Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Son dakika acı bir haber ile karşınızdayız. Meksika'nın güneyinde, düzensiz göçmenleri taşıyan bir kamyonun otoyolda devrilmesi sonucu ilk belirlemelere göre 53 kişi hayatını kaybetti, 54 kişi de yaralandı. Eyalet savcılığından yapılan açıklamada, ülkenin Chiapas eyaletinde, düzensiz göçmenleri kaçak şekilde taşıdığı belirtilen bir kamyonun otoyolun kenarındaki istinat duvarına çarparak devrildiği kaydedildi. Kazaya ilişkin soruşturma başlatıldı.
Yaralılar arasında ağır durumda olanların
da bulunduğu bilgisi paylaşılırken, kazaya ilişkin soruşturma başlatıldığı öğrenildi. Guatemala'ya komşu olan Chiapas, belgesiz göçmenler için önemli bir geçiş noktası olarak biliniyor. İnsan kaçakçıları, belgesiz göçmenleri Amerika Birleşik Devletleri'ne taşımak için genellikle kamyonları kullanıyor. Her yıl bu tür yöntemlerle yüz binlerce insan Meksika üzerinden ABD'ye ulaşmaya çalışıyor. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.